Teknolojiden Anlamayan Kadın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün odamdaki aydınlatmayla entegre bir şekilde kablosuz ses düzeneği kuracağız. Bu ses düzeneğini kurmamızda bize yardımcı olacak şey bu gördüğünüz Bluetooth ses modülü. Gördüğünüz üzere micro U S B'den beş voltluk bir güç girişi var. Ben şu an beş voltu bilgisayarımdan alıyorum ama düzenekte bu gördüğünüz adaptörü kullanacağım. Ve bu üç buçuk milimetrelik jackla da hoparlörümüze bağladık. Gördüğünüz. Bilgisayar ekranında görebileceğiniz üzere modül bağlı gözüküyor. İsterseniz eski videolarımızdan birini başlatayım. Görebileceğiniz üzere kontrol ediyorum. Hiçbir sıkıntımız yok. İsterseniz gelin bu düzeneği odamıza kuralım. Ee, mevcut komütatör anahtar sistemimiz odamdaki L E D aydınlatmayı ve normal aydınlatmayı kontrol etmekte. Elimde görmüş olduğunuz bu üçlü anahtar yardımıyla anahtarlardan biri de kablosuz düzeneğimizi kontrol edecek. Böylece devreyi kapatıp açabileceğiz. Evet, üçlü anahtarımızı gördüğünüz üzere yerleştirdik. Şimdi isterseniz çıkıp size düzeneğimizi göstereyim. Evet, görebileceğiniz üzere hoparlörümüz ve Bluetooth modülümüz buraya koyduğumuz priz sayesinde güç alıyor. Hoparlörün biri burada, bakın görebileceğiniz üzere. İsterseniz hoparlörü başlatıp çalışıp çalışmadığını görelim.
Bluetooth mode.
Evet, sırasıyla tavan aydınlatmasını açıyorum. L E D'leri açıyorum. Ve Bluetooth modülünü açıyorum.
Bluetooth mode.
Evet, görebileceğiniz üzere Bluetooth modülümüz yine cihaz ekleme ekranında gözüktü. Ekleyelim, bağlanalım.
The Bluetooth device is connected successfully.
Evet, anlayabileceğiniz üzere bağlandığının da doğrulamasını aldık. Bu projemiz bu kadardı. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.